Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Leyla Yavuz. Bugün sizlerle bu güzel tavşanın son bölümünü çekeceğim. İlk bölümden beri benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Duygu ve düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. İlk bölümde sizlere detaylı ve ikinci bölümde de detaylı olarak anlattım. Takıldığınız olursa lütfen benimle iletişime geçin. Instagram adresim Leyla'nın Hobileri. YouTube'dan da yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz, örmemi dilediğiniz şeyleri benimle paylaşın lütfen. Sevgili Reyhan arkadaşıma ait olan bir tasarım. Ben düzenlemesini yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben oldukça beğendim ve sevdim inanın. İlk gördüğüm andan beri. Bugün sizlerle tokasını, yüz şekillendirmesini yapacağız. Hemen malzeme listesine geçelim. Ben Faber-Castell'in toz boyalarını kullanıyorum arkadaşlar. Sizler dilediğiniz markanın toz boyalarını kullanabilirsiniz ya da allık da kullanabilirsiniz. Ama çocuklara zarar vermemesi açısından en sağlıklı olanı tercih etmenizi istiyorum. Marka size kalmış bir şey. Ve gördüğünüz gibi <laughs> allık fırçalarımız sizlerle birlikte süsleyeceğimiz için bir büyük bir de küçük iğneye ihtiyacımız var. Yüz şekillendirmesine, tokasını yapacağımız için kadife ip ve 4 numara tığa ihtiyacımız var. Arkadaşlar yüzü için siyah ip ve şekillendirmek için beyaz ipe ihtiyacımız var. Ben yüz şekillendirmesini paraşüt ipiyle yapmayacağım bu defa. Normal iple yapacağım. Siz de görün istiyorum bu yüzden. Burun için pembe ipe ihtiyacımız var. Benim elimde kalan ipleri değerlendirmek için önceden yapıp söktüğüm ipleri kullanıyorum. Tasarruf devre devir. <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadar. Hemen hazırlanıp geleyim. Arkadaşlar son olarak kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktifleştirip yeni gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiği kadar sizler için yararlı olacak paylaşımlarda teknik bilgileri anlatarak devam ediyorum. Videolarımın devamı gelecek. İsterim ki sizlerin de istediği şeyler olsun. Beraber keyif alarak örelim. Sürçülisan edersem affola. Beni de ailenizden biri olarak kabul edin lütfen. Ben sizleri ailemden kabul ediyorum. İyi ki varsınız. Varlığınız daim olsun inşallah. Şimdi hemen tavşanımızı bırakalım ve diğer tavşanımızı alalım.
İkinci bölümde sizlere detaylı olarak anlattım. İlk bölümde de şimdi yüzünü şekillendireceğiz arkadaşlar beraber. Bunun için öncelikle büyük iğneye ihtiyacımız var. Evet, iğneme ipimi taktım. Bu yorgan iğnesi diye satılıyor. Tuhafiyelerde mevcut, alabilirsiniz. Hemen şu alt gıdıktan giriyoruz <laughs> arkadaşlar. Hemen gözün kenarından çıkıyoruz. Teknik videolar kanalımda mevcut. Takılırsanız lütfen oradan yardım alın. Amigurumi'ye dair sizlerle deneyimlerimi paylaştım. Sizler de benimle paylaşın lütfen. Evet, sıkıştırıyoruz. Hemen bir yan ilmeğinden giriyorum. Tekrar diğer gözden çıkıyorum. Tavşanımız büyük olduğu için benim için biraz zor oluyor. Kamerayı oynatabilirim. O yüzden lütfen kusura bakmayın. Evet, aynı yerden çıktım. Gözün altına yerleştirmeye çalışıyorum. Evet, tekrar aynı yerden giriyorum. İpimi biraz uzun aldığım için <laughs> şu alttan girmek istiyorum arkadaşlar. O yüzden alt bölüme geçtim. O kadar güzel geri dönüşler alıyorum ki gerçekten sizlere teşekkür ederim. Beni motive edip mutlu ettiğiniz için ben de buna layık olmaya çalışıyorum. İnanın ki elimden geldiği kadar sizlere daha iyi anlatımda ve daha böyle ayrıntılı anlatmaya çalışıyorum. Hemen gözün kenarına giriyorum. Tekrar ilmeğin arasından geçtim. Evet. Sıkıştıralım arkadaşlar. Ellerimizden de yardım alalım.
Şurayı bağlayacağız. Evet, ellerimizle şu göz çukurlarını oluşturalım. Elyafta genişleme olacaktır. Ama elinizden geldiği kadar eşit olmasına özen gösterin lütfen. Hemen ipimizi bağlayalım. Pembe ipi alayım, burununu işleyelim. Gördüğünüz gibi pembe ipim geçirdim. Tepe noktasını arkasından giriyorum. Herhangi bir yerden çıkıyorum. Çünkü bağlayacağım için tepede olsun istiyorum. Şöyle ipimizi bağlayacak kadar uzun bırakırsak bizim için yeterli. Hemen burun hizasına geliyorum. Gördüğünüz gibi elyaf çıktı. Ben hemen onu içeri koyup geliyorum. Evet, elyafı sakladım. Gördüğünüz gibi alttan tığımı geçirdim. Şimdi şöyle sayıyoruz. Bakın gözün hizasından hemen yan ilmeğe battım, sayıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Burada da bir ilmek bıraktım. Yani eşitlemiş oldum. Hemen batıyoruz. Birkaç defa. Şimdi sizlerle hemen küçük iğne takmak istiyorum. Çünkü büyük iğne bize burun sarmasında zorluk çıkartabilir. Evet, gördüğünüz gibi küçük iğnemi taktım. Hemen işleme devam ediyorum. Kadife ip olduğu için birkaç sıra üst üste batacağım. Sonra onu dolayacağım arkadaşlar. Evet, bu kadar bizim için yeterli. Dolama işlemini yavaş yavaş böyle parmağınızla tuta tuta dolayın. Üst üste gelmeyecek şekilde. Ben burnu birkaç defa doladım. Sizler de isteğinize göre dolayın. İsterseniz hazır burunlar var. Onlardan da alabilirsiniz. Açıkçası ben sizlerin yapabileceği, yani elinizde var olan şeylerle yapabileceğiniz şeyler üretmeye ve göstermeye çalışıyorum. Ama burunlar var. İsterseniz bakın ilmeğim üstüne geldi, hemen düzelttim.
Onları tuhafiyelerden, internet sitelerinden temin edebilirsiniz arkadaşlar. Evet, birinci sıramızı bitirdik. Hemen sonuna gidiyorum. Tekrar diğer taraftan çıkıp bir sıra daha dolayacağım. Sizler de bu işlemi tekrarlayın. Buluşalım. Ben size bir kere daha göstermek istiyorum. Şu yukarıdan da hafif çekeceğiz. İğnemizin ucu değil, arkasıyla doluyoruz arkadaşlar. İp takılması olmasın diye. Bu şekilde sırayı bozmadan üst üste gelmeyecek şekilde dolayıp buluşalım. Gördüğünüz gibi dolama işini bitirdim. Şimdi hemen alttan giriyorum. Ağız bağladığımız bölümden çıkıyorum. İğnemi de değiştirdim. Büyük iğne aldım. İplerimi en son saklayacağım. Hemen orta noktasını ayarlamaya çalışıyorum. Buradan girip üstten çıkıyorum. Orantılamaya çalışıyorum arkadaşlar. Biraz çekelim. Şimdi bu tepe noktasına gelmiştik ya, tekrar oraya geçeceğim. Bağlayıp yine döneceğim. Şimdi burnumuzu şöyle sıkıştıralım. Evet. Bir defa bağlayalım. Sonra elimizle düzeltiriz. Formunu veririz. Tekrar aynı yerden giriyorum ve ağızdan çıkacağım. İğnem çıktı, takıp geleyim. Takılan yeri düzelttim ve geldim. Tekrar hemen şu burun hizasından girip ağızdan çıkıyorum. Birkaç defa üstünden geçeceğim. Evet. Tekrar aynı yerden giriş yapıyorum. Evet, bu bizim için yeterli. Hemen tepe noktasından çıkıyorum.
Arkadaşlar şimdi iplerimizi bağlayıp saklayıp buluşalım. Evet, gördüğünüz gibi iplerimi sakladım tepe noktasında. Şu ağız formunu siz de verin. Şu çukurluğun oluşmasına şöyle burnunu da düzeltirsiniz. Hemen kaşını gözünü yapalım. Bakın ben kalın ip kullanıyorum. Çünkü kadife ip olduğu için ince ip içine gömülüyor. Ben denedim. O yüzden kalın ip daha güzel görünüyor. Hemen hazırlanıp geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi suratımız çok güzel şekillendi. Ellerinizle form verebilirsiniz. Şimdi kipriklerini yapalım. Birazcık böyle geniş bir kiprik yapmak istiyorum. Siz erkek çocukları için yapıyorsanız tek bir şerit halinde yaparsanız yeterli olur. Ben kız çocukları için hazırladığım için bunu biraz daha böyle istiyorum ki şuradan çıkayım. Bakalım nasıl bir görüntü olacak. Evet, gayet güzel. Hemen tekrar şu dip noktasından giriyorum ve karşıdan çıkıyorum. Gördüğünüz gibi çok germeyelim. Zaten kadife ip olduğu için içine giriyor. Hemen kaşını da sizlerle sayalım. 1, 2 ve 3. 3 ilmek atlayıp hemen bir üste çıkalım. Bir üstten karşı tarafa geçelim. Hemen yine aynı gözün güzergahında ilmekleri takip ederek, evet, bu bizim için yeterli. Arkadaşlar diğerini de işleyip geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi kipriklerini ve kaşlarını da yaptım. Şimdi sizlerle tokasını yapıp son olarak da yüzünü boyayalım beraber. Hemen hazırlanıp geliyorum. Evet, tokası için 3 zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 zincir çekip hemen birleştiriyoruz ve bu zincirlerin içine dolduracağız. 1, 2 ve 3. 3 zincir daha çektik. Hemen içini dolduruyoruz. İkili trabzan yapıyorum. 1, 2, biraz gevşek yapın ve uzun çekmeye çalışın. Üçüncü ikili trabzan, dördüncü ikili trabzan ve beşinci ikili trabzan. 3 zincir çekiyorum. Hemen zincirimin içini kaydırıyorum. 1, 2 ve 3. 3 zincir çekip yukarı çıkıyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Birinci ikili trabzan, ikili ikili trabzan, üçlü, 3, 4 ve 5. 3 zincir çekiyorum. 1, 2 ve 3. Hemen tekrar giriş noktasına geçip ilmek kaydırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi tokamız oluştu. Hemen zincir çekelim. Kaç zincir çekelim? 40 zincir çekip buluşalım. Evet, gördüğünüz gibi zincirlerimi çektim. Hemen tekrar zincir çekeceğim. Ben bunu istiyorum ki çocuklar takıp çıkarsın. İstedikleri gibi rahatça kullansınlar. Hemen arka noktasından girip gördüğünüz gibi tekrar arkadan çıkıyorum ve zincir çekmeye devam ediyorum. Tekrar 40 zincir çekip buluşalım. Evet, gördüğünüz gibi tokamız oluştu. Hemen şu kalan iplerimi yakacağım. Sizler de yakın. Çünkü kadife ip çabuk açılan bir ip. Yakmadığınız takdirde dökülüyor arkadaşlar. Yakınca da hiçbir şey olmuyor. Şöyle yapıştırabilirsiniz. Tamamdır. Çektiğim zincirleri gördüğünüz gibi şu aşağıdakini yukarı tarafa yukarı şöyle dolamak istiyorum bir sıra. Evet, bir sıra dolayıp hemen düğüm atacağım. Evet, tamamdır. Hemen tavşanımızı getirelim. Tavşan büyük olunca kamera açısına da girmiyor arkadaşlar. Evet, tokamız takalım.
Siz istediğiniz herhangi bir yere bağlayabilirsiniz. Ben bu şekilde yapıyorum çünkü istiyorum ki çocuklar oyun oynarken taksın, çıkarsın. Onlar için eğlenceli hale geliyor. Hatta isterseniz siz birer tane de çocuğunuza yapın. Bu şekilde hem tavşanıyla uyum sağlamış hem de oyun süresini uzatmış olur. Şu an tavşanımız aslında bitti. Sadece bizler ne yapacağız? Yanağına ve eklem yerlerine renk katacağız. Ben dediğim gibi pastel boyalar kullanıyorum. Sizler istediğiniz pastel boyayı kullanabilirsiniz. Şöyle küçük dokunuşlarla daha sevimli olduklarını düşünüyorum. Çocukların da hoşuna gidiyor. Şöyle ağız yapısını üstünden geçelim. Evet. Tabii ki bu isteğe bağlı. İsterseniz kullanırsınız. Arzu etmezseniz kullanmazsınız. Evde allıklarınızla da kullanabilirsiniz. Ama tabii sağlık açısından çocukların da sağlığını düşünürsek pastel boyaları öneririm sizlere arkadaşlar. Bunu satışında yapıyorsanız emin olun çekimlerinize de çok işe yarayacaktır. Evet, bizim için bu kadar kafi. Zaten fazlalığı uçup gidecektir. <laughs> Hemen kulaklarını ve çok böyle aşırı olmadan pembe ve kahverengi tonlarıyla genel olarak boyayabilirsiniz. Şöyle çukurunu oluşturup Gördüğünüz gibi rengini verdi. Kol detaylarını da şöyle çok az bir şey. Dediğim gibi sizlere her ayrıntısını göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi tavşanımız bitti. Sizlerle beraber yüz şekillendirmesini ve tokasını yaptık. Eklem yerlerini boyadık, yanaklarını. Benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Sizlerle birlikte olmak beni çok mutlu ediyor. Umarım sizler de mutlu oluyorsunuzdur. Umarım keyifle örüyorsunuzdur. Yaptıklarınızı lütfen benimle paylaşın. Kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Yeni bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.